Bak Bediüzzaman'ın Mehdi ile ilgili sözlerini bile gözümüzün içine baka baka nasıl ortadan kaldırmaya çalışıyorlar. Altuğ Berker toplantıda diyor ki Bediüzzaman'dan bir yazı okuyacağım diyor. Bir pasaj. Bediüzzaman'dan okuyor. Hiçbir yorum yok ama. Bediüzzaman böyle söylüyor diyor. Ya diyor, hiç hoşlanmadım muhabbetten diyor. Bayağı bunaldım diyor. Dank dank masaya vuruyor. Sabırlı da olamayacağım diyor. Kısa kes diyor. Hiç hoşlanmadım diyor. Onlar da puha oradan gülüyorlar falan böyle. Garip sesler geliyor içeriden. E kardeşim şimdi acayip bir ortam meydana getirmişler. Kendi kendilerine bir e, nur anlayışı, bir Risale-i Nur yöntemi geliştirmişler. Eğer nur talebesiysen dürüst olacaksın. Risale-i Nur'da ne varsa olduğu gibi okuyacaksın. Hayır, yorum yap istiyorsan. Ama oku. Ondan sonra konuş. E, okutturmuyorsun, yasaklıyorsun. Okunması yasak diyor, konuşamazsınız diyor.
Üstad Hazretleri diyor ki bakın iki cümle var. İkincisinde bahar geçiliyor. Yani Arap Baharı'nda da çok manidardır hakikaten. Her zaman olduğu gibi üstadın. Şöyle diyor, elbette o kuvveti azimedeki bir hamiyeti aliye feveran edecek. Bakın tam cereyan eden olay. Ve Hazreti Mehdi başına geçip tariki hak ve hakikate sevk edecek. Böyle olmak ve olmasını bu kıştan sonra baharın gelmesi gibi adetullah'tan ve rahmeti ilahiyeden bekleriz ve beklemekte haklıyız. Tam Arap Baharı'nı Üstad Hazretleri söylemiş. Ve Arap Baharı'ndan sonra olacak gelişmeyi de bakın Hazreti Mehdi başına geçip tariki hak ve hakikate sevk edecek diyor. Buna dair değerlendirmenizi ve
Ben bu noktada bakın biraz daha az sabırlı olacağım. Ben Mehdi'nin bir şahıs falan gibi bu şekilde ortaya çıkacağını düşünmüyorum. Mehdi, bakın ittihattan bahsediyoruz. Mehdi, Mehdiyet bir ruhtur kardeşim. Yani kusura bakmayın ama ben bu tür şeylerden de rahatsız oluyorum. Yani bunu üzülerek ifade etmek istiyorum.
ben Risale-i Nur'dan pasaj okudum. Sizin yorumunuzu merak ediyorum.
Anladım ama anladım ama ben benim benim şeyim budur.
Evet.
Yani eğer bir Mehdi inecek dediniz mi herkes burada Mehdi arar. İçimizde birkaç tane Mehdi olabilir şu anda. Biz bakın tevazudan bahsediyoruz.
Mesaj olan ben konuşuyorum da ben yorum yapmadım.
Siz hayır siz Mehdi'den bahsediyorsunuz.
Üstadın e, sesinden pasaj okudum.
Anladım, anladım ama
Mesela diyor ki Bediüzzaman, istikbali dünyeviyede bin dört yüz sene sonra gelecek bir hakikati asırlarında garip zannetmişler. Ne zaman gelecekmiş? bin dört yüz sene sonra Peygamberimizden. Net. Bunu yorumlamayın. Yorumlamadan hazırlayalım ki bunların bahane bırakmayın. Zaten demagoji ustası onlar. Yani demagoji de onların üstüne yoktur. Demagoji e, yorum konusuna girersen baş edemez. Yani adamlar kırk seneden beri, elli seneden beri ustalaşmış o konuda. Ama üstad öyle bir açıklamış ki bunları felç etlemiş, kitlemiş.
Bizim iddiamız ne ilave ne ek yapmadan doğrudan Bediüzzaman bunu diyor diye söylememiz, o kadar. Yani Bediüzzaman'a sahip çıkalım kampanyası yapalım.
İnşallah.
Bediüzzaman'a sahip çıkalım. Çünkü Bediüzzaman yok etmek istedikleri anlaşılıyor. Yani bir şekilde ortadan kaldırmaya kalkıyorlar. Efendim. Mesela diyor ki Bediüzzaman, hiç ilave yapmayacağız. Şimdi hatıra geldi ki eğer şeddeli lamlar ve mim ikişer sayılsa bin dokuz yüz on tarihinden itibaren, bin dokuz yüz on tarihi çıkıyor orada, Ebced'e onu göstertirsiniz. Bundan, bundan dedi Ebced'le çıkan bin dokuz yüz on tarihi. Bundan bir asır sonra, yani yüz yıl sonra zulümatı dağıtacak zatlar ise Hazreti Mehdi'nin şakirtleri olabilir. Zulümat dağılmış mı Bediüzzaman zamanında?
Dağılmadı tabii.
Dağılmamış, bak yüz yıl sonra zulümat dağılacak diyor. O diyor ki küfrün belini kırdı diyor Bediüzzaman. Bediüzzaman eğer küfrün belini kırdıysa yüz yıl sonra zulümatı dağıtacak niye desin? Zulümat devam ediyor, edecek diyor. yüz yıl sonra diyor ancak bu ortadan kalkacak diyor. yüz yıl sonra. Kendi zamanından yüz yıl sonra. Bediüzzaman Mehdi olmadığı buradan açıkça görülüyor. Çünkü zulümatı o dağıtacak diyor. Ne zaman? yüz yıl sonra. Kendi zamanında devam ediyor mu? Ediyor. Daha ne kadar devam? yüz yıl devam edecek diyor. Ondan sonra zulümat kalkacak diyor. Anlaşılmayacak bir yönü var mı? Dürüst yaklaşmak lazım. Mümkün mertebe yorumdan kaçınmak lazım.
İnşallah.
Mesela diyor ki Bediüzzaman, senin şu aciz, fakir ve hiç ender hiç olan kardeşin, bin derece haddimin fevkinde olarak kendimi gele, gele, o gelecek adam olduğumu iddia edemem. Bak, o gelecek adam. O ne demek? Şahıs. Gelecek, gelmiş olsa gelecek der mi?
Demez tabii.
Demez. Gelecek. Adam. Şahsı manevi diyor mu? Adam. Bir tane insan için söylüyor. Adam. Olduğumu iddia edemem. Hiçbir cihette liyakatım yoktur. Fakat o ileride gelecek. Ne zaman gelecekmiş? Bak ileride gelecek. Burada ne diyor? O gelecek adam olduğumu iddia edemem. Bak gelecek. Burada ne diyor? Fakat o ileride gelecek. Ne zaman gelecekmiş? İleride. Gelecek. Acip şahsın. Nasıl bir şahısmış? Acip şahıs. O acayip acip şahsın bir hizmetkarıyım diyor bak. Bir hizmetkarı. Ve ona yer hazır edecek bir dümdarı. Yer hazır edecek bir dümdarı. Ve o büyük kumandanın neymiş Mehdi'nin görevi? Kumandanlık. Nasıl kumandanlık? Büyük kumandanlık. Ancak karşı sorular yapabiliriz.
Evet.
Nasıl kumandanmış? Soruyoruz. Büyük kumandan diyor. Büyük kumandanın piştar bir neferi.
Olduğumu zannediyorum. Benim görevim bu diyor Bediüzzaman. E adamlar bak Bediüzzaman iftihar ediyor. Mehdi'nin e, hizmetkarı olmayı, ona yer hazırlayacak bir düğümdarı olmayı, o büyük kumandanın piştar bir neferi olmayı bir şeref olarak, bir görev olarak addediyor. Bediüzzaman diyor ki bak, üç yüzden sonraki yüz diyor. üç yüzden sonraki yüz. O da ne yapıyor? üç yüz sene sonra demek istedi diyor. <laughs> Hadi diyelim canım ciğerim kardeşim, mübarek muhterem kardeşim senin dediğin gibi üç yüz dedi. E peki sekiz yerde Bediüzzaman Hicri bin dört yüzde Mehdi'nin çıkacağını söylüyor. Onu ne yapacaksın? sekiz ayrı yerde söylüyor. sekiz kere vurguluyor. Onu ne yapacaksın? Ve kıyametin de bin beş yüz altıda kopacağını söylüyor. Sen bir iki yüz sene daha ilave etmişsin. <laughs> He? Değil mi? Senin dediğine göre Bediüzzaman diyor bin beş yüz altıda bitiyor diyor. Müslümanlık bitiyor diyor. yetmiş yıl sonra. Sen üç yüz sene daha ilave ettin. Canım kardeşim. Bak Sungur abi de ne söyleyeyim de git onu söylüyor, anlatıyor. Hadisten söylüyor. Nurculuğu, nur talebesi olmayı kendi imkanları için kullanmaya kalkarlarsa bu yakışık almaz. Susturmak bir kere çok acayip bir şey. Nerede olursa olsun susturuyorlar. Ya dershaneden çıkarırlar, <laughs> ya efendim aforoz, yahut bilmem işte bağırtı çağırtı. Bakın o Kızılcahamam'daki toplantıda heyecanlarını gördünüz. Hemen toplantı iptal. Orada soruyor, kes kardeşim diyor. Hemen konuyu bitirelim diyor. Yorum da yok ya. Risale-i Nur'dan okuyor. Onun için hakiki nur talebeleri Bediüzzaman'a sahip çıksınlar. Risale-i Nur'a sahip çıksınlar. Ve bu Bediüzzaman ahir zamanla ilgili sözlerini adeta ezberlesinler ve her yerde söylesinler. Bereket getirir. Bediüzzaman'a karşı bir eylem var. Bediüzzaman'ı unutturma eylemi, ahir zamanı unutturma, insanları gaflete düşürme eylemi var. Buna karşı uyanık olsun kardeşlerimiz. Ben mürşidim demiyorum, Mehdi'yim demiyorum, hocayım da demiyorum. Allah'ın gariban, günahkar bir kuluyum yani. Cahilim ben, kendimi eğitiyorum. Yani hakkı gördüm, doğru gördüm zaten hemen kabul ediyorum. Benim öyle bir iddiam yok. Ama bu çok açık bunlar. Yani bunu anlamak için yani allame olmaya gerek yok. Çok açık. Bak piştar bir neferi olmayı istiyor Bediüzzaman. Benim ve mesleğim bu diyor. Bir nur talebesi ne diyecek o zaman? Diyecek ki benim üstadım, benim sevdiğim kişi, o acip şahsın bir hizmetkarı, ona yer hazırlayacak bir düğümdarı ve o büyük kumandanın piştar bir neferi olduğuna göre e biz de aynı görevdeyiz demesi lazım en azından. Adamlar bunu zul kabul ediyorlar. Asla kabul etmiyorlar. Ve konuşmak değil, düşünmek dahi istemiyorlar.
Bak diyor ki Bediüzzaman, belki nuru imanın dikkatiyle o eş hırsızı ahir zaman tanınabilir. Mehdi tanınabilir. Nasıl tanınabilir? İmanın nuruyla. Öbür türlü tanınabiliyor mu? Yok, tanınamaz diyor Bediüzzaman. İmanın nuruyla tanınabilir. Konuşturmamak, susturmak ve bu konuları okutturmamak nur talebesi bütün kardeşlerimin dikkatini çeksin. Yanlışım varsa bana söylesinler. Benim bir hırsım, ihtirasım falan yok. Sazlı, sözlü, şarkılı, türkülü konuşuyoruz biz. Ben ayrıca söylüyorum, ben günahkarım, ben takva olduğumu da iddia etmiyorum. İnşallah olurum takva. Ama eksiklik, kusur olduğumu ben biliyorum. Cahil olduğumu da biliyorum benim. Benim bir iddiam yok. Evliyalık, şu, şu bu falan iddiam yok benim. Şu bu falan demeyeyim de Allah affetsin. Eksikli, kusurlu, günahkar, normal halktan bir insanım ben. Yani hoca da değilim. Talebeyiz.